Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle Ada arkadaşımla abi birlikte ona market yapacağız. Allah. Tamam, gel abi çıkalım. Ben eşya alıp geliyorum. Abiyle Discord'dan konuşuyoruz ama size sesi gelmiyordur, konuşmuyor çünkü. Şuraya şöyle. Oraya. Tamam yeter bu kadar gibi. Belki 1, 2, 3. He, bir kat daha. Düştü. <laughs> Tam şunu şuraya bir alan yapalım abi. En taşı lazım olacak ve abi sen bunları tut, geliyorum ben. En taşı kazayım. Videoya 5 like gelsin arkadaşlar. Bir de bu arada nasılsınız? Sabahın köründe video çekiyorum. 6 bekle. 9 saat 9 6 gibi uyandım. Yeni video çekmeye başladım işte. Çok video çekeceğim dursun. Ne oldu abi? Bir dakika. Tamam bekliyorum. Hem bugün şeker kamışımız da olmuş. Onları da kırarım. Tamam. Geldim abi. Devam. Geldim abi, bir böyle 4 stack en taşı dolusu yaptım. Al abi al. Atıyorum. Attım. Sana meşale de getireyim abi. Önemli değil. Bir dakika hemen ışınlanayım. Sesim neden az geliyor derseniz bağırmıyorum. O yüzden.
Yaz onu yap. Ben de abi şey yaparken şeker kamışlarını kırarım. Abi sen devam et, ben sana şey attım. Meşale. Görüntü ayarları açık gerçekçi ya. Hı, tamam. Güzeldi. Şimdi ben yukarı bir kata çıkayım. Sizce videolar güzel mi? Böyle yorumlara falan yazın. Güzelse böyle videolar çekmeye devam falan ederim. Arkadaşlarım oluyor. Bazen adasına kırmaya yardım ediyorum düzeltmek için falan. Bir tane arkadaşım var. Onun adasını size birazdan gösteririm. Çok güzel bir mağara yaptık. Zaten videoda çekmiştim. Onlar o gelecek gelmişti. Gelecek işte video. Video geldi. Siz izlediniz işte. İzleyenler izledi, izlemeyenler izleyebilir. Neden böyle büyülü şeker yapıyorsun derseniz de koşucu set yapacağım. Amacım o. Böyle hayvan gibi bayağı hızlı koşabiliyorum. Web'im bittiğinde falan uçamayınca. Öyle. 62 kişi oynuyormuş server'ı. Kayra abi falan da var. Ziya var, Zaza var arkadaşlarım. Hesap makinesi.
Ayağına bana bak. Duyuyor musun beni?
Ah.
Neden kapadım derseniz rahatsız olmayın diye. Belki istemeyenler olur. O yüzden. Aç abi.
<clears throat> Şimdi nasıl geliyor?
Daha iyi. Bunlar da farklı bir videoda artık toplarız. Sesten çıkmış. Hem arkadaşımla 5 dakika geliyormuş. Ok. Arkadaşıma bir şey yazdım da ondan AFK durdum.
Salam aleyküm baba yerinde. Sadece size. Baba yerinde. Sadece izle. Salam aleyküm baba yerinde. Gümüş diş. Yaş 500 TL. Selamun aleyküm. Kırmızı. Nasılsınız bu arada? Onu demeyi belki unutmuş olabilirim. İyisiniz yorumlara iyiyiz filan. Beklerim yani, iyisiniz iyi filan yazın yorumlara. Bugün hem çok video çekmeliyim, işim var, canım sıkılıyor. Hemen uçalım çıkalım. Bir de şurada ruh taşı var bilmeyenler için. Alttaki evin içinde de var. Şurada ağacın orada da var. Belki görürsünüz şuralarda tam. Gidip gösteririm. Parkur yapmanız gerekiyor almak için. Hemen şunları toplayayım. Lazım olacak. Yes, güzel.
Arkadaşlar ya şuradan çift jump yapıp atlayın. Ya da şuradan direkt böyle atlayın, böyle yapın, böyle böyle. Siz zaten koşsanız bile yaparsınız, böyle kolay yani. Arkadaşım şey yazdı. Böyle. Ondan ses geliyor bu arada, kusura bakmayın çok geliyorsa. İşte bu ruh taşı da burada. Başka var mı ya benim bilmediğim? Aa var, Penboy. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hatta şu MY eventini de yapalım. Ama uçmayı kaldırmışlar, bak çok güzel olmuş. Her yeteneği 1.5K. Adam kör galiba. Her yeteneği 20K. Kimse kutu bulamamış. Yuh ya.
Böyle ekran görüntüsü de alayım da. Görüşürüz. Allah'a emanet.